Başla.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Hemen abone olup beğeniyorsunuz. Ondan sonra size nereye tanıtıyorum bugün? Biz şu an Bingöl'de Kiğı'dayız. Kiğı ilçesinin çok eskiye dayanan bir tarihi var. Aşağıya Kiğı ile ilgili tüm bilgileri bırakacağım. Öğrenmek isteyen insanlar için. Kerek Deresi'ndeyiz. Benim tüm doğuda en sevdiğim yer diye adlandırdığım bir yer. Şöyle gösterebilirsin. Gördüğünüz gibi oradaki restoranlarda oturduğunuzda su sesiyle oturuyorsunuz. Bir de gel. Bir de şöyle küçük, biraz fazlaca merdiveninin olduğu bir şey var. Neydi adı? Mağara. Evet. Kameraman arada destek oluyor bana. Şimdi o mağaraya doğru gidiyoruz. Burası da Kerek Deresi'nin locası. Buraya gelirseniz, çok da paranız varsa loca burası arkadaşlar. Beni de getirin. Bir şey söyleyeceğim. Yol yok. Yol kapanmış. Gel. Ha, keneler de var. Bu sene keneler güzel. Evet. Sen de güzel. Aferin. Söylentilere göre bu mağaradan bir tavşan bırakılmış ve bu tavşan neresiydi? Erzurum muydu? Tunceli, Erzincan. Başka bir <laughs> söylentilere göre buradan bırakılan bir tavşan dağın öbür tarafından, yani başka bir ilden çıkmış. Doğrusunu bilenler hele bir yazsın. Yoruldum. Bir de size başka bir şey daha göstereceğim. Burada bir insan silüeti var. Geçen sene heyelanda biraz parçası düşmüştü. Bakalım bu sene ne kadar duruyor. Silüeti ben size göstereceğim. Evet. Ah. Göster göster, şuradan göster. Biraz soğuklanalım arkadaşlar. Mağarayı da göstereceğim size. Yazın havanın burada en sıcak olduğu derecelerde, günlerde şuraya geldiğinizde burası yine böyle, yine böyle. Rüzgardan sesim geliyordur inşallah. Yürürken konuştuğum için nefesim kesildi.
Kerekderesi aşağıda kaldı. Kiğı merkez şurada. Göster. Orada. Burası da Kerek'in mağarası arkadaşlar. Söylentilere göre. Bu arada kardeşim bir kere buradan düşüp az kalsın beynini patlatıyordu. Orada dur. Buradan böyle devam eden bir yol var. Artık bilmiyorum, gitmedim tabii ki de ama yani bir ip bağlayıp tavşan göndermişler diye duydum. Ama tabii ki bunlar bir efsane olabilir, hikaye olabilir. Şöyle diyorum. Bugün yaşadığımız her şeyin anlamlaştıran ya da şarkıları bile anlamlı kılan en güzel şey hikayesi olmasıdır. Evet arkadaşlar, azıcık soluklandım çünkü gerçekten biraz fazla yürüdüm ve hem konuştum, o yüzden nefesim kesildi diyebilirim. Yani sigarayı bıraktım ama hala nefes eski haline dönmedi. İnsan silüeti var burada. Daha önce birileri bunu fark etmiş miydi? Hiçbir fikrim yok. Ama bilmiyorum, ben fotoğraf çektim burada. Eve gittim, evdeyken fark ettim. Aa diye. Gerçekten çok güzel duruyor.